Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de bir tane akrabamız olan bir dağ köyüne gidiyoruz. Kastamonu Taşköprü'ye bağlı Kayadibi köyüne gidiyoruz. Şu an yarı yolda durduk. Neden durduk? Hemen size göstereyim.
Mantar, çünkü mantar toplayacağız.
Mantara bakacağız ama mantara bakmadan önce burada bakın ne bulduk. Şöyle göstereyim. Biz buna burada ovaz diyoruz. Biz şu an topladık ama şöyle göstereyim. Ovaz diyoruz biz bunlara. Bakın. Kucağımda yine Asya var. O yüzden bakın ovaz. Biz buna ovaz diyoruz arkadaşlar. Şimdi topluyoruz. Bir burada birkaç tane ağacı var. Onlardan toplayacağız. Bunlar da yok mu? Orada var işte. Bakayım, aç bakayım ne topladı. Aç şöyle. Bir poşet topladık.
On mu koydun Ramazan?
Sen bir dakika dur. Heh.
Ne?
Tamam. Anne sen şunu alsana.
Arkadaşlar.
Sen şu baş belasını al.
Kızım mı?
Ha ha.
Kızım mı? Gel kızım.
Merhaba arkadaşlar, bundan yiyoruz.
Toplamış yolu. Tamam bak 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 şunları.
Merhaba arkadaşlar, biz bundan yiyoruz.
Tamam Deniz dur Deniz. Şurayı topla bakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah Allah arkadaşlar. Ne kadar çok lezzetli, evet, yere düştü. Yerde de var ama dün buraya dolu yağdığı için yerdekiler biraz şey olmuş. Yani bozulmuş tadı. O yüzden almıyoruz. Bir de soğuk olmuş. Şu an saat 11-12 civarı zaten. Burası orman olduğu ve yüksek kesim olduğu için ondan dolayı da bir soğukluk var. Evet arkadaşlar. İşte kime niyet kime kısmet. Ta İstanbul'dan geldik. Mantar için geldik. Ama mantar bulmadan ne bulduk?
Bakın arkadaş, şu doğanın güzelliğine bakın. Burası Kastamonu Taşköprü Kayadibi yolu üzeri. Bakın burada çiftçiler var. Düzeltiyorum. Hayvancılar var. Burada alçak kesimlerde oturanlar hayvanlarını buraya getirip burada kurbana kadar otlatıyor. Normalde yerleşim yerleri bizim Taşköprü civarındaki köylerde ama buralarda yüksek yüksek rakımlarda daha hayvan besiciliği daha iyi ve elverişli olduğu için ve daha verimli olduğu için buralara hayvanlarını getirip 3 ay 5 ay burada konaklıyorlar. Burada yaşıyorlar. Sonra Kurban Bayramı geldiği zaman da hayvanlarını satıyorlar arkadaşlar. Burada hayvan daha böyle yağlanıyor, daha etleniyor. Görüyorsunuz. Bu da bizim Asya'mız. Asya kızım. Bak. Asya'cığım. Bay bay yap. Bay bay yap Asya. Bay bay yap. Tamam tamam. Mantar mı gördün? Nereye gidiyorsun?
Ah kızım, ayakkabı yok kızım.
Şimdi ormana doğru tekrar girdik. Bakacağız mantar var mı? Yolda gelirken mantar gördük. Normalde bizim buralarda ayı mantarımız var. Ayı mantarı varsa %90 normal mantar doluyor. Genel olarak Taşköprü civarında, Kastamonu'nun Taşköprü civarında yetişen mantar kanlıca mantarıdır. Yani onun dışında çok az yer yer başka mantarlar görülebilir. O mantar çeşitleri de gelincik olur. Kültür mantarı olur. Onun dışında fazla bir mantar çeşidi yok. Ama onlar da sık sık görülmez. Çok nadir karşımıza çıkar. Genel olarak kanlıca mantarı çok yaygındır. Bizim Kastamonu Taşköprü civarındaki ormanda olan kanlıca mantarı ya vardır, varsa tam çıkar. Yani çok yoğun şekilde bulabiliriz. Yoksa da hiç bulamayız arkadaşlar. Öyle tek tük denk gelmez. Yok mu? İlerleyerek bakalım. Biraz ilerleyelim. Oralarda belki buluruz. Evet arkadaşlar. Biz yine devam ediyoruz. Mis gibi, şuna bakın. Orman, çam kokusu. Yani insan buralarda ölmez yani. Kolay kolay ölmez arkadaşlar.
Ama düşebilir.
Ciğer dostu. Akciğer dostu buralar arkadaşlar. Evet.